Kız Sefiye abla, mutlu musun?
Ha?
Mutlu musun diyorum, mutlu.
Mutlu ne?
Ya ha böyle şey da yani genel anlamda yüzün gülüyor mu? Mutlu musun yani?
He. Nasıl gülsün yüzüm, selverim gideli, kolum kanadım kırılmış doğrum.
Ne ağladıysunuz ha bu koca karıyı?
Bana bak, bana bir daha koca karı deme, ha eteğine soktuğun ellerini kırar, kafana geçiririm, utanmaz da kepaze.
Ya kız bak, kabul de etmiyor koca karılığı.
<laughs> Gülün, gülün. Benim yaşıma geldiniz mi altınıza sıçacaksınız.
Ne oluyor burada kız? Nedir ha bu ediş?
Ha bu sokak karıları ki beğenmiyorlar beni.
E ne dedik sana Sefiye abla?
Soraylar bana ki mutlu musun? Bir de gülüyorlar beni.
Ha böyle anahtar gözümü tutsun ki sana gülmüyoruz. Menşure teyze, acaslara göre en mutsuz şehirlerden biri Trabzon'uymuş. He, biz de anket yapayruk ya, karılara sorayruk ki mutlu musunuz diye ama Sefiye abla tarıldı.
İndirik aldım bakayım. Onun da ilacını ben bilirim.
Ne dedi kız? Benim. Deli Mevşire da. Ya onda Şadimana. Mevşire'yi görünce yürekleri kesiliyor.
Yaz günleri geldi mi yaylalara gidelim. Yaz günleri geldi mi yaylalara gidelim.
Mutluluk bir milletin refahıyla, huzuruyla ve horon etmesiyle doğrudan ilişkilidir, demiş Çonef Kennedy.
Kız, madem ne duruyorsunuz, haydi horona.
Ha şimdi ben de bir horon ederdim ama dişim ağrıyor.
Senin dişin yok ki Sefiye abla.
Ya kız Emine, ha bu Kenef Kennedy kimiydi? Bizim köyden miydi bu?